Rüyada futbol oynamak, kişinin hayatında önemli değişiklikler olacağına, iş dünyasında yeni fırsatların kapılarının aralanacağına işaret eder. Bu rüya, kariyerinde hızla ilerleme kaydedeceğini, yeni projelere adım atarak başarının kapılarını aralayacağını gösterir. Ayrıca, iş yaşamındaki kararlılıkla birlikte mutluluk ve başarıyı da beraberinde getireceğine, uzun vadede kazanç ve bolluk yaşanacağına delalettir. Rüyada futbol oynadığını görmek, bu rüya, kişinin şansının ve kısmetinin açık olacağına, hedeflerine ulaşmak için doğru adımlar atacağına işaret eder. Rüyayı gören kişi, gelecekteki başarılarıyla iş ve özel yaşamında büyük bir mutluluk yakalayacak. İş yaşamındaki atılımları sayesinde kariyerinde zirveye tırmanacak ve en yüksek kazancı elde edecek. Kısacası, rüya sahibinin çabaları ve kararlılığı ona büyük bir zafer kazandıracak. Rüyada futbol oynamak, gol atmak, zorlukların ve olumsuzlukların geride kaldığını, rüya sahibinin artık daha parlak günler göreceğini simgeler. Kişi, aldığı doğru kararlarla büyük bir başarıya ulaşacak ve bu süreçte hem şans hem de kazanç kazanacak. Rüya, zor zamanların son bulduğunu ve kişinin emeklerinin karşılığını aldığını gösterir. Hem iş hem de kişisel yaşamda büyük bir dönüşüm ve mutluluk yaşanacağına delalet eder. Rüyada futbolcu görmek, rüya sahibinin iş yaşamındaki stratejilerini, zekasını ve birlikte çalıştığı insanlarla elde ettiği başarısını simgeler. Bu rüya, kişinin iş ilişkilerini profesyonelce yöneterek büyük projelere imza atacağını, güçlü işbirlikleri kurarak kazanç sağlayacağını ifade eder. Ayrıca, ticaretin daha verimli ve karlı olacağına, ortaklıkların önemli kazançlar getireceğine işaret eder. Rüyada top oynamak, genellikle hayır getirmeyen bir rüyadır. Bu rüya, kişinin şanssızlıkla karşılaşabileceği, zorluklarla mücadele etmek zorunda kalacağı bir döneme gireceğine delalet eder. Kişi, planlarında aksaklıklar yaşayabilir ve bu durum ruhsal anlamda zorlayıcı olabilir. Ancak bu tür zorluklar kişinin karakterini güçlendirecek ve ona yeni dersler kazandıracaktır. Rüya, kişiyi uyararak dikkatli olmasını önerir. Rüyada top görmek, kişinin huzurlu bir yaşam süreceğini, başarılarının giderek artacağını ve kazançlı fırsatların yakın olduğunu gösterir. Bu rüya, sürpriz gelişmelerin yaşanacağı, gelecekte kişinin hayatına faydalı olacak yeni imkanların ortaya çıkacağı anlamına gelir. Kişi, bu fırsatlar sayesinde maddi anlamda rahatlayacak ve huzurlu bir yaşam sürecektir. Ayrıca, bu süreçte önemli kararlar alarak daha büyük başarılar elde edebilir.